Arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben bu birlikte ve bir karakteri çok düşük yapmışız arkadaşlar. Yani kupası yok neredeyse. Sıfır kupa bir karakter, 8 bit. Önce 8 bit bayağı iyi bir karakter. O yüzden oynayalım. Evet. Oyuna girdik şu an. Tamam. Hadi bakalım. Ulan Jesse de çok güzel olurdu burada da. Ama o da bayağı uzaktan sıkıyor yani. Burada uzaktan sıkan karakterler bayağı iyi bence. Ben öyle düşünüyorum. Ve hızlı da olması gerekiyor. <laughs> Bit. Hop Jesse. Oo, tamam, Jesse'yi de öldürdük. Tamam. O an kendimi bir zannettim bir an. Neden böyle bir şey zannettim? Hayır hayır. Tick'in bombaları bizi patlatamazlar. Tamam. Burada geliştik. Kendimi mi öldürdü lan o? Kim öldürdü onu? Eğlendim. Güzeldi, anladın mı? Güzeldi. Bir kişi mi? Nasıl ya? Allah Allah, nasıl ya? Ya işte arttı. En azından 5-10 rütbe yapalım arkadaşlar şeyi. Az da bir zamanımız kaldı. Çünkü benim okulum var. Okulum var. Bir dakika gençler, ben AFK'yım. Bir süre. <laughs> Koruyun beni. Hah, daha mı AFK değilim. Bunları bıraksam zaten beni öldürür bunlar. Takımımdakiler beni öldürür vallahi AFK olsam. Kim? Oh! Max. Demek öyle Max. Max öldü. Max kolay öldürdük. Kral gel lan buraya. Kral diyorum çünkü krala benziyor. Ama gerçek krallar burada. Uy. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? 8 bit gibi sıkıyor bir de. 8 bitin sıkışı gibi sıkıyor valla. Bence ona benziyor. Oo, şu an bak neydi o? Level over olsak üstten ona sıkarım valla, kafasına gelir şeyi. Sıktı şey. <laughs> Hayır hayır. Hop. Onu da öldürdük lan. Neyse, ben burada biraz oynuyorum arkadaşlar. Hadi bay bay. <laughs> 8 Max Max 8 bit dedim Max alan. Ne alaka? Neyse, öldürdük. Eğlenceliydi kanka, eğlenceliydi. Bak, iki kişi öldürmüşüz.
Demek ki Knockout'ta 8 bit biraz işe yarıyormuş. Tamam, çıkalım. Bakalım rütbe kaç olmuş? 3 olmuş. Az önce bakmadım da çok. Neyse. Tekrar oynayalım. Çok oynayamayacağım arkadaşlar. Part 2'ye herhalde kalacak bu iş. 8 biti yükseltme işi. Yarına kalacak. Turuncu bulut. Gel bakalım turuncu bulut. Ama bunun adı ne lan? Birinin adı. Çok karışık bir ad. Allah Shelly teyze. Ah. Birisi de Shelly. Allah, birisi de 8 bit almış ya. Şuraya koyalım da kimse görmesin. Kanka hiç kimse görmüyor şu an bunu. Shelly teyze. Shelly teyze öldü. 8 bit. Yine bunu öldürdük. Turuncu bulut ölmesin ya. Turuncu bulut iyi çalışıyor da. Herhalde o boğanın yanında gitti. O öyle öldü herhalde. Bilmiyorum. Bakmadım ki, hiç bakmıyorum ben. Şöyle buraya ne koyalım. Taktik bayağı işe yarıyor. Shelly teyze neredesin? Sıkmama bile gerek kalmadı ya. Tam sıkacak tam. Eğlenceliydi kanka, tamam. 0 kişi öldürmüşüz ama. Ben şey yapıyordum orada. Neydi o? Karakterleri falan koruyordum öyle. Sıkıyordum. Onlar da öldürdü herhalde. Tüm killerimi çaldılar. Böyle. Kim? Kaçtık mı? Nasıl ya? Daha başındayız. Aşama şeydeyiz, daha 4'teyiz. Böyle 5-10 yapalım yani. Güzel olur. Bu arada arkadaşlar benim <clears throat> biliyorsunuz Deli ve Lore'um yok. Neden? Çünkü tabletten oynuyorum. Yeni bir hesap. Artık yeni bir hesaptayım. Bazen arkadaşlarımla oynadığım için telefondan falan da oynuyorum. Ama genel olarak şeydeyim. Hop, öldü o da. Ulan killerimi çalmadın lan, değil mi? Ulan yine de bakmadım ya. Şöyle biraz hareket yapalım da. Hop. Oo. Bunu ben öldürdüm ha, kilimi çalma. Bul. Kilimi çaldım. İki kişi öldürmüşüm. Oğlum sen ne yaptın lan? 460 vurmuşsun. Oha. Bu hiçbir şey yaramamış ha. Ben bile daha çok işe yarıyorum. Lan. Burada ne var lan? O 200. Kim? İşe yarar. Da biraz daha fazla açtırsan 200 altın değil de 500 altın yapsam daha iyi olur.
Oo, Edgar. Şu an bittiğimizin eseri bence. Ama uzaktan vuran karakter bizde çok olduğu için bayağı iyi. Mesela Edgar uzaktaysa hemen vurabiliyoruz. Güzel o. Lan Edgar öldü bile. Edgar noob çıktı ya şeyi alan. Hop hop hop. Hemşerim nereye? 432 sıktık herhalde ona. Tamam. Şeyin de canı ya. 8 bitin. Bayağı canı var. Lan 8 bit mi kaldı orada? Ne yapıyorsun lan orada? Öldü o da. Bir mi öldürdü? Bir öldürdü galiba. Kendi de öldürmüş olabilir. 720. 7200 720 ne? Allah Allah. Orada ne yazıyor? Kademe 6 oldu bu arada. Tamam, tekrar oynayalım. Hadi bakalım. Of. Bir kere de oynuyoruz da. Valla Supercell iki kere oynayanın başına kötü şeyler açıyor. <laughs> Valla benim çok açıyor. Buğra. Hadi bakalım Buğra. Ne pro oynar mısın ya? 8 bit. Ne? 8 bit. Allah. Hayır hayır. Bunu öldürdük. Tamam. Hayır. Buraya ben şey yaptım, tamam. Yay. Ben de biraz hareket yapalım. Buradayım lan. Görmüyorsunuz mu? Ha, simge yaptım. Simge mi oldu? Ne? Bilmiyorum artık. O kadar çok şey var ki. Brawl Stars'ta artık. O 960 mı burada, o ne? Yeniden şey yapalım. Yay. Eğlenceliydi dostum. Bir kişi öldürmüşüm ya. Ayıp. <laughs> Benim için ayıp bu. Ayıptır bu. Bunu kez tekrar oynama. Allah Allah. Bir yere girdik de. Edgar var mı burada? Kim? Yeneriz belki ya. Bir ihtimal var da. Bir ihtimal var. Ben bir ile şeye sıkarım. Bir ile ben sıkarım artık şeye. Lan dur. Planımın içine ettiniz. Bir gel lan buraya. Bir ile ben sıkarım. Öyle ölür. Bu da destek yapar. Lan planın içine ettiniz. Neyse. Plan işe yaramadı. Çünkü bunun yüzünden hep. Karşımdaki yüzünden. Karşımdaki şahıs yüzünden hep. Hep.
Şöyle koyalım. Frank de öldürdü ya. Stories. Oo. Brock kim öldürdü Brock'u? Ben mi öldürdüm? Sen mi öldürdün? Ben öldürmedim. Ha. Bir yıldız oyuncu olmuş ya. Nasıl? 3 kişi mi öldürdü o? Kim? 10 kez tekrar oyna seçeneği. Yok. Ben almayayım. Hadi be. 200 altın iyi. Fena değil. Buradan da elmas alıyoruz. 40 elmas. Güzel olur. Ve elmaslarımı harcamak istemiyorum arkadaşlar şu an. Elmas gerekli vallahi oyunda. Ne? Bro Fato. Hadi Fato. Bak onda var ama Pro oyuncusun herhalde. Poco'yla genelde prolar oynar. Yine aynı taktiği yapıp duruyorum ya. Hı, ne yapıyorsunuz lan? Hayır, sıkma taktiğini yapıyorlar. Hayır, sıkma taktiğini yapamazsınız. Lan Jesse miydi? Jackie miydi? Jackie herhalde. Jackie ne yapıyorsun orada? Jackie. Orada AFK oluyorsan çok kötü yaparım seni. Jackie. Oh, AFK değil. Önceki oyun oraya saklandı da şimdi oraya saklandı ama. Jackie bayağı işe yarıyormuş ya. Jackie yükselsa daha güzel olur. Aslında da Jackie yüksek zaten. Ona da bakayım ben. Yüksek mi değil mi diye. Aşağı. Arkadaşlar ben bunu şimdi bir 9 kademe yapıp geliyorum. Hadi bay bay. Arkadaşlar ben bir kere daha oynasam şey olur galiba. İşte 40 elmasım oldu. Bir kere daha oynasam herhalde o olur. Hadi bakalım. Set Ella mat. Lan matematik mi var bak? Bot K. Bot musun lan? K. Ne kadar güzel bir espri. Espri anlaşıldı. Yay, onu ben öldürecektim. Matt benden önce davrandı. Her zaman matematik önce davranır. Matematik şakasını bırak dostum. İnsana dışı zararlı. Yay. Çekici de havada kaldı. Evet, beğendim. Oo, en çok hasarı ben bulmuşum lan. Hadi. Yay. Kademe 10 oldu. Hayır kanka, ben gelmiyorum.
Bana bu kadar yeter. Arkadaşlar 0, bakın bir kademe şeye 8 biti o yaptık 10 kademe arkadaşlar. Başka neyi yapmamı istersiniz? Bakayım Jessie'ye. Jessie'yi de mi biraz oynasam ben? Ben siz gittikten sonra ben biraz oynarım arkadaşlar. Başka neyi 10 kademe çıkarmamı isterseniz arkadaşlar yorumlara yazın. Bunda zaten öküz kadar kademesi var. Başka belki Poco'yu yapabilirim. Bilmiyorum yani. Jackie'yi yapabilirim. Neyse, görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Kendinize bakın.